Bugün serimizin 9. günü. Geriye dönüp baktığımda sadece ürünlerle değil, azim, umut ve kararlılıkla dolu bir yolculuk görüyorum. Şimdi sizleri bu sürecin gerçek kahramanlarıyla tanıştırmak istiyorum. Ürünlerle, değişen hayatlarla.
Şöyle daha fazla kalkmıyor yani.
Daha fazla kaldıramıyor.
Hayır, acıyor yani. Kaldırabiliyorum da acıyor.
Tamam. Amcam, kaldır bakalım kolunu. Nasılsın?
İyidir. Önceki acı yok.
İyi bakalım. Kol hizamız. Muhteşem bir sonuç ve 10 dakikada aldığımız bir sonucumuz bu.
Vertigo'nun bir üst seviyesi. Yani profesörün bana söylediğine göre tedavisi olmayan bir şey. 44-45 yıl oldu.
Ne yaşıyordun?
Aşırı baş dönmesi, kusma. Bir santim bile başını oynatamıyorsun sağa sola. Yukarı senelerdir hiç bakamıyordum. Yani başımı neredeyse böyle tam çevirmek istiyorum. Zerre başım dönmüyor. Mucize yani. Benim için mucize. Karşılaştım. Yani muhteşem bir şey. Şey yapamıyorum. Kelimelerle ifade edemiyorum.
Aynen.
Yani boynumu istediğim yere çeviriyorum. Tavsiye edilmeyecek bir şey mi? Herkes kullansın. Muhteşem bir şey.
Merhaba, ben Zerrin Alka, matematik öğretmeniyim. Vücudumda ürtiker oluştu kurdeşen şeklinde. Daha önceden de alerjik bir insandım ama bunun sonrasında ciddi bir kurdeşen yaşamaya başladım ve 4 aydır bir besin alerjim olduğunu anladım. Kötü bir süreç geçirdim. Dün değil evvelsi gün herhalde, dün müydü hatırlayamıyorum. Bu Painless Night'tan arkadaşım sayesinde tanıştım. Bir tane yapıştırdı, illa gel yapıştıralım dedi. Normalde pek sıcak bakmıyorum bu tür şeylere ama yapıştırdı. Hakikaten kendimi çok iyi hissettim. Sabaha kadar böyle fazla bir bombastik bir enerjiyle dolaştım. Yerimde duramadım. Hatta yani alerjimi bile unuttum sabaha kadar. Sabah çıkarttıktan sonra hafif hafif kaşınmaya başladığımda çok çok üzüldüm. Eski halime geri döndüm diye. Bunun sayesinde atlatmayı düşünüyorum ve diğer ürünlerin sayesinde. Teşekkür ederim. Hepinize şifa olsun diye diliyorum şimdiden. Hoşça kalın.
Gördüğünüz her sonuç arkasında bir hikaye, bir mücadele ve bir umut taşıyor. Eğer senin de içinde bir şeyleri değiştirme arzusu varsa işte bu yolculuk senin için başlıyor. Unutma, birlikte çok daha güçlüyüz.